Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda dekorasyon amaçlı minik bir e, yaprak öreceğiz. İstediğiniz renk, istediğiniz marka ve istediğiniz kalınlıkta e, örebilirsiniz. Benim gibi yünlü bir iplik kullanırsanız yaklaşık şöyle bakın avucun boyutunda oluyor. Ama daha e, ince iplerle örerseniz daha minik e, olacaktır. E, dantel anglez için falan da kullanabileceğiniz böyle ara yaprakların e, için kullanabileceğiniz bir örnek. Hadi hemen başlayalım. Ben e, daha renk e, rengi videoda gözüksün diye sarı bir renkle öreceğim. Yapımı oldukça kolay. Önce bir tane sıkılıyorum. Oraya bir düğüm atıyorum ve dokuz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu zincirimi bir halka yapıyorum. İlkine batıyorum ve ilmeğimi ilmeğin içinden geçerek şöyle kapattım ve bir halka oluşturdum. Buradaki ipimi içinden yürüteceğim. Bir tane zincir çekiyorum ikinci sıraya başlamak için ve iki tane sık iğne örüyorum. bir, iki. Fazla ipimi içinden alttan yürütüyorum. Şimdi iki tane sık iğneden sonra başını doluyorum ve bu üç ilmeğimi bir kere de beraber alıyorum. Yani yarım trabzan ya da yalancı sık iğne diyebiliriz. Bir tane daha yapıyorum. iki oldu. Şimdi tekrar başını doluyorum. İlmeğimi alıyorum. Bu üç ilmeğimi iki kere de alıyorum. bir, iki. Yani ikili trabzan. Tekrar aynısını yapacağım. üç ilmeğimin ikisini bir, ikisini bir alacağım. Tekrar başını doluyorum. Şimdi üç ilmeğimi hepsini tek tek alıyorum. bir, iki, üç. Yani üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir kez daha yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi ilmeğimi, yani tığımı iki kere başında doluyorum. Batıyorum ve dört tane ilmeğim oluyor. Bunu hepsini birer kere de alacağım ve toplamda dört kere de toplayacağım. bir, iki, üç, dört.
Şimdi tekrar iki kere doluyorum. Tekrar dört kere de alıyorum. iki, üç, dört. Bu tam orta noktamız oldu. Orta noktamız olduğu için şu kenardaki pıtırcığı yapmak istiyorum. Bunun için üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Bakın hemen tepeye batıyorum ve kaydırma yöntemiyle oraya sabitliyorum. Şimdi tekrar bunun artık tersini yapacağız. Bu orta noktaydı. Buranın tersten aynısını yapacağız. Yani başını iki kere dolayacağım ve dört kere de alacağım. bir, iki, üç, dört. Başını bir kere dolayacağım ve bir tane üçlü trabzan. Sonra tekrar bir üçlü trabzan daha. Tekrar başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başını doladım. Bir yarım trabzan, başını doluyorum. Bir yarım trabzan ve sondaki, yani ilk başta iki tane sık iğne yapmıştık. Yine iki tane sık iğne yapıyorum. Bakın yaprağım oluştu. Şimdi sapını yapalım. Burayı şu an birleştirmedim, bakın farkındaysanız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çektim. Dönüp geliyorum. İkinciden itibaren her bir zincire bir tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi burayı kapatabilirim artık. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum ve kaydırma yöntemiyle içinden geçiyorum. Bir zincirle sıkılıyorum ve bitiriyorum. İpimizin fazlasını keselim ve arkada kaybedip temizleyelim. Yaprağımız bakın tamamlandı. İplerin kalınlıkları farklı olduğu için tabii ki boyutları da farklı oluyor. Bakın bu daha kalın bir yün iplik. O yüzden bunu daha küçük, daha ince bir yün iplik. O yüzden daha ince oluyor. Şöyle göstereyim uzaktan. Ama aynı model, dediğim gibi kalınlıklarına göre fark ediyor. Daha kalın olduğu zaman aslında daha güzel duruyor. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle. Çalışmamız şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.